I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush.
Bozcaada'dan ayrılma zamanı geldi çattı. Burada gerçekten çok çok keyifli zaman geçirdik.
Evet.
Ee, biraz da kendimize zaman ayırma fırsatımız oldu. Çünkü gerçekten karavan hayatını da özlemiştik. İstanbul'da iş için e, bir mola vermemiz gerekmişti. Sonrasında buraya gelince böyle gerçekten e, yazın son sıcak günlerine, yani yazdan kalma o son günlere sıkıca tutunduk ve bırakmadık.
Tutunduk.
Biraz da o yüzden kendimize ayırdık daha çok zamanı.
Evet. Şimdi veda ettik adaya. Adadan tam veda ederken yapmamız gerekenleri yaptık. Feribotumuza bindik ve yavaş yavaş geriye doğru gidiyoruz. Seyahatlerimiz devam edecek ama şimdilik yine küçük bir mola verip tekrardan yola çıkmak için hazırlık yapacağız. Bugün de size yoldayken neler yaptığımızdan bahsettiğimiz bir video hazırladık.
Uzun zamandır yol videosu çekmemiştik.
Evet.
Hep böyle bir yerlere gidip keyif yapıyorduk. Ama yani karavan deyince e, seyahatlerin yanı sıra e, neredeyse e, bütün serüvenin yarısı yolda geçiyor.
Tabii. <laughs>
O yüzden bugün e, dinlenme tesisleriyle <laughs> geçen genellikle yol günlerimizden biri olacak. E, Bozcaada'dan Urla'ya doğru yavaş yavaş yol alacağız.
Evet. Evet. Şimdi feribottayız. Feribottayken dışarıya çıkma gereği hissetmiyoruz. Arkaya geçiyoruz. Bir şeyler hazırlıyoruz.
Evet, feribotta eğer böyle e, güverte varsa güvertede e, arabanın içerisinde zaman geçirmeye izin veriyorlar. Ama böyle aşağı katlar varsa orada e, egzoz nedeniyle ya da işte oksijen nedeniyle değil mi herhalde kapalı yerlerde izin vermiyorlar.
Kapalı yerlerde olmayan yer.
O yüzden böyle güverteli feribotlara bayılıyoruz. Çünkü herkes böyle zamanın geçmesini beklerken biz evde zaman geçirmiş oluyoruz. Şimdi kendimize kahve yapacağız ve Bozcaada'dan aldığımız mis gibi kurabiyeleri yiyeceğiz.
Aldığımız kurabiyeleri yiyeceğiz.
Urla'ya gideceğiz çünkü e, güneye doğru tekrar devam edip bu sefer birkaç tane trekking rotası yapmak istiyoruz. Onun için de yürüyüş ekipmanları yanımızda değil. O yüzden e, hem şöyle bir genel bir temizlik yapacağız. Çünkü iki üç haftadır yoldayız ve e, etraf iyice pislendi. Çamaşır, <laughs> evet <laughs> aynen.
Dip temel, dip köşe.
İstanbul'a giderken o, o hazırlığı çok iyi yapamamıştık. Biraz yoğun bir dönemdi bizim için. O yüzden de dedik hem gidelim etrafı bir toparlayalım. Hem böyle çamaşırları yıkarız, o değişimleri yaparız, tuvalet değişimleri vesaire. Hem de ekipmanları alırız. O yüzden Urla'ya gideceğiz öncesinde. Sonrasında tekrar yola çıkıp bu sefer uzun zamandır yapmak istediğimiz güneydeki birkaç yürüyüş rotasını yapacağız. Havanın hafif serinlemesini bekliyorduk. Şimdi bence tam zamanı.
Tamam.
Ee, feribot gelmeden kahveyi yapalım, yoksa konuşurken <laughs> bence yapamayacağız. Hadi sen yap Ercim, sen kahve konusunda daha uzmansın.
Ben de. Estağfurullah. Biz belki görmüşsünüzdür daha önce filtre kahve seviyoruz. Ee, karavanda da bu tarz farklı demleme yöntemleriyle demliyoruz. Daha taze içmek için çekirdek olarak alıyoruz kahveyi. Buralarda öğütüyoruz.
Taze çekilmiş kahvenin kokusu karavanı kaplayınca inanılmaz güzel oluyor.
Sardı içeriye. Burası şu an küçük bir üçüncü dalga kahvecisine döndü.
<laughs> Barista mısın?
<laughs> Öyle bir eğitimimiz yok ama seviyoruz. Bir bu
Kendimize güzel bir kahve termosu almamız lazım.
ama yol için değil mi?
Evet, aha.
Hı hı.
Yani genellikle durarak böyle şeyler tükettiğimiz için aşırı fazla da ihtiyacını hissetmiyoruz ama arada oluyor böyle işte. O zamanlarda termos gerekiyor.
Şu an bulaşık mı yıkadım Burçin'cim?
<laughs> Ya çay yapılmıştı dün. Pis bir şey olsa yıkamaz mıyım aşk olsun. Çay ocağı gibi. Sıcak suyu açıp <laughs> çalkalıyor.
Son dokunuşlar.
Gelmek üzereyiz, o yüzden topluyorum. Önde içeriz, olur mu?
Tabii tabii.
Sen onu bana uzat.
Zamanlamamız gayet iyi.
Gayet iyi. Sadece Chemex'i nereye koyacağımı yanıma oturtacağım. <laughs>
Zaten üçüncü, üçüncü koltuğumuzun ana amacı bu.
Evet, nerede ne kadar bir yere konulamayan eşya varsa benim yanımda oturarak <laughs> yolculuk yapıyor. Hmm. Gayet güzel olmuş. Hı hı.
Olmuş değil mi? Normalde evdeyken gramına göre ölçerek yapıyorum.
Evet, çekirdekten ölçüyorsun hatta.
Dikkat ediyoruz. Evet.
<laughs> Tam.
Çekirdekten ölçüyoruz. Buraya da ya, o kadar da ölçmeyiz. Artık göz kararı da bir yere kadar gelebiliyoruz.
Evet, gayet güzel olmuş. Bir de bu demlemelerde zaten bence hata payı daha düşük oluyor. Yani illa böyle güzel bir lezzete ulaşılıyor, değil mi?
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Taptaze bir de yani.
Erdi'nin keyif aldığı bir konuda aşırı araştırma yapmak gibi bir huyu var. Ee, yani işte kameralar olabilir bu, işte bizim bütün ekipmanlar olabilir, <laughs> kahve olabilir ya da bir anda aklımıza düşen işte acaba projeksiyon mu alsak falan gibi bir şey olduğu an Erdi bir anda inanılmaz bir araştırmaya giriyor.
Yani bütün şeyleri detaylı izlemeyi çok seviyorum yani.
Evet, o yüzden <laughs> bu konulardaki genellikle e, nerdümüz Erdi oluyor bu işleri <laughs> araştıran.
Seviyoruz. Buradan da tüm bu tarz araştıran nerdlere selam olsun. <laughs> Beni çok iyi anlıyorlardır.
<laughs> Evet ya, bütün forumları okuyor, YouTube videoları izliyor. Ya bir süre sonra şöyle bir şey oluyor. Üstünden mesela bir ay geçmiş oluyor, hala onu <laughs> araştırıyor oluyor falan. O zaman ay bazen benden bir e, Erdi'cim artık aynen galiba yeterli.
Destek çünkü evet. Çünkü yani karar verme sürecinde e, çok faydalı oluyor o kadar fazla bilgi.
<laughs>
Ama daha sonra o fazla bilgi e, birazcık da zorlaştırmaya başlıyor karar, tam karar sürecine.
Evet.
Çünkü her şeyin artısı eksisi var yani.
O zaman da aynen o zaman da dış göz olarak ben evet <laughs> aynen devreye giriyorum ve Erdi öğrendiği her şeyin süzülmüş versiyonunu bana anlatıyor.
Seni çağırıyorum.
<laughs> Sonra ben de o bilgiler ışığında bence bu daha mantıklı diyorum ve ondan sonra e, hayatımıza devam ediyoruz.
Evet. Nihai kararı verip bir şey satın alıyorsak alıyoruz.
Cheers. Bademli kurabiye. Kurabiyeleri yol boyunca tüketilmek üzere buraya koyuyorum.
Burçin harika bir kopilottur. Gerek müzik seçimleri, gerek e, her türlü besleme. Bu muhabbeti daha önce yapmıştık. Ama yani gerçekten e, araç kullanan insan için bunlar çok önemli şeyler.
Evet.
Mesela hiçbir zaman uyumaz ve yani bence güvenlik olarak inanılmaz önemli bir şey bu. Her zaman dört tane göz var dışarıyı gözleyen. Tabii ki de yani çok yorgun olacak şekilde araç kullanmamaya çalışıyoruz ama sonuçta uzun yol yapan insanlarız.
Ya tabii benim araç kullanmam daha iyi olabilirdi belki ama.
Evet tabii ki olabilirdi.
Evet ama yani bu gerçekten büyük bir araç ve e, yani açıkçası yani sen de olduğun için işin biraz kolayına kaçma gerçekleşiyor yani. E, kaç kere biliyorum biliyorum ama yani kaç kere işte tamam önümüzdeki ay Duracağız ve ondan sonra ben biraz direksiyon çalışacağım falan diyoruz.
Ben bayağı okeyim ama zaten yani. O yüzden yani.
Sonrasında tekrar ya şuraya mı gitsek, buraya mı gitsek, şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak derken konu birazcık yalan oluyor.
Evet.
O yüzden onun için gerçekten böyle zaman ayırmak gerek ve bir yerde sabit olmamız gerek. Yani en büyük e, sıkıntılardan bir tanesi biz her defasında yeni bir yere gidiyoruz ve yani her defasında yeni bir yerde pratik yapmak tabii ki yani işin öğrenme kısmını inanılmaz derecede zorlaştırıyor. O yüzden bakalım. Belki iki bin yirmi birde <laughs> kendime koyduğum hedefler arasında Mars'ı
Yavaş yavaş. Evet. Şimdiden yeni, şimdiden yeni yıl hedeflerimi koyuyoruz.
e, yeni yıl hedefleri koyuyoruz çünkü iki bin yirmi çok aşırı derecede şey, umut vaat eden şekilde gitmedi.
<laughs> Bari oraya koyalım.
O yüzden iki bin yirmi bire bağladık hepimiz. Herkes umutlarını iki bin yirmi bire bağladı.
Mantıklı. Fark etmişsinizdir, biz çok dinamik seyahat etmeyi seviyoruz. Yani bir yere gidip on gün, on beş gün, hatta bir hafta bile sabit durmuyoruz. Yani adada bile, Bozcaada'da bile, yani öğünlerimizi bile farklı koylarda yemeyi seviyoruz hakikaten. O nedenle bu tarz kompakt bir araca sahip olmak bu tarz seyahat eden insanlar için de bir hayli faydalı. Çünkü çok çabuk toparlanıp hemen herhangi bir yere girebiliyorsunuz. Bu dar sokaklar için de geçerli. Ee, mesela Bodrum'da güneydeki yolları nispeten daha kötü olan koylar için de geçerli. Dolayısıyla bizim gibi seyahat etme alışkanlığınız varsa ve böyle seyahat etmeyi seviyorsanız mutlaka Mars gibi daha kompakt, daha küçük bir araç tercih etmenizi tavsiye ederiz.
Var. Salça taşımışlar. Yol günlerinin en keyifli kısımlarından bir tanesi de yolda güzel lezzetlerin olduğu yerlerde durmak. Şimdi normalde yani tek başına gelmek için zor ama yol üstünde gelmesi çok kolay bir yere geldik. Gömeç'teyiz. Burada çok ünlü bir köfteci varmış. Onda köfte keyfi yapacağız. Evet. Çok teşekkür ederim. Ee, ayran isterim.
Ben de ayran alayım. Teşekkür ederim.
Tabii yolculukların en keyifli kısmı bir de müzik bence. Yani hem çok fazla plan yapıyoruz, hani ileride ne yapacağız, ne yapmak istiyoruz, neler güzeldi, yediklerimiz neleri sevdik, ne yemeliyiz, bir daha geçerken ne yapalım, bir daha geldiğimizde nerelere gidelim, her türlü planı yolda yapıyoruz.
Tabii ki. Güzel bir playlist. Evet. Yapılacaklar li- yapılacaklar listeleri her türlü.
Aynen, onların hepsini neredeyse yolda yapıyoruz. Hatta deftere de not alıyoruz. Şöyle defterimi de göstereyim. Yeni defterim.
Evet.
Paper Street Co'dan.
Evet, çok severiz.
Şöyle, evet, aynen çok severiz.
Çok severiz.
Çok güzel defterleri var. Onlarda not alıyoruz. İşte planları yazıyoruz. Hem iş için hem aynı zamanda kendi hayatımız için. Aklımıza gelenlere böyle seyir defteri gibi yolculuklardan da bazı notlar alıyoruz.
Notlar var.
Evet, notlar tutuyoruz. O yüzden böyle yolculuklar hep sohbet havasında ve müzikle böyle keyifli geçiyor. Bugün tahminen ne kadardı? Dört buçuk saat gibi değil mi? Bir yol e, hani yaptık.
Evet, öyle bir. Aynen aynen.
Şimdi son bir saatindeyiz. Ondan sonra üç buçuk saat geçti yani. Yolda yemek, sohbet, müzik derken aktı gitti.
Aklı gitti.
Spotify'da bu arada bir listemiz var. Ee, şarkı listesi. Bizim yolda dinlediğimiz, kendi videolarımızda da kullandığımız müziklere benzer böyle indie, güzel, tatlış, evet.
Tatlış, böyle hayal kurduran, keyifli keyifli yol şarkıları, müzikleri.
Aynen, onlara da göz atabilirsiniz.
Evet.
Biz listeyi geçen sene yine bir yol videosunda yapmıştık. Şimdi bu yol videosuyla birlikte listeyi de genişleteceğiz. Yeni dinlediğimiz şeyleri de koyacağız.
Evet, güncellemeler yaparız.
Onu şimdi aşağıda e, link bıraktık <laughs> açıklamalara. Orada siz de dinleyebilirsiniz. Sizin de yolculuklarınıza eşlik ederseniz çok mutlu oluruz.
Oh, my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. Mm, I know you tried so hard. Mm, I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up, just hold on tight. It'll be alright.
Urla yoluna döndük. Artık, e, eve gitme zamanı. Güneşi batırarak geldik biz de.
Evet. Şo- şovlu geldik.
<laughs> Ercim senin için biraz yorucu oldu ama.
Yani uzun yollar böyle.
Evet.
Ama genelde artık bunu daha çok tercih ediyoruz. Ee, uzun yollar yapıp bir yerde uzun vakit geçirip sonra tekrar uzun yollarla merkezlere gidip uzun vakitler geçiriyoruz. Yoksa her gün iki üç saat kullanmak daha yorucu açıkçası.
Evet. Ya o bizim tez canlılığımızdan da kaynaklanıyor bu arada.
<laughs>
Çünkü dönüş yoluna geçme duygusuna geçince böyle ister istemez hani hadi o zaman dönüş yolu bitsin de ondan sonra sonraki seyahate hazırlanalım diye hissediyoruz.
Evet.
Bir de yani ilk defa biz de artık eve dönüyoruz. Ee, Mart'tan beri sonuçta böyle bir duygu yaşıyoruz. Ondan önce hep yoldaydık. O zaman daha kolaydı. Çünkü yani hiçbir yere gitmiyorduk. Ama şimdi bakınca eve gitme duygusu da olunca insan hızlıca varmak istiyor. Şimdi, e, eve vardıktan sonra Mars'ı yeniden yeni bir seyahate hazırlayacağız. E, rota planı yapacağız. Birazcık da işlerimiz, güçlerimiz var. Onlara koşturacağız. Ondan sonra tekrar yolda olacağız.
Evet. Çok teşekkür ederiz bugün yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için. Vallahi hiçbir şey anlamadık yani. Şipşak geçti.
<laughs> Önümüzdeki hafta görüşürüz o zaman.
İzimizi takipte kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.